D Plus'tan herkese merhaba. Ben Enes. Bu videoda sizlerle birlikte Poco X beş Pro modelini kutusundan çıkartacağız. Biliyorsunuz Poco markası altında X ailesi fazlasıyla sevildi. Özellikle X üç Pro döneminde Poco gerçekten iyi satış değerleri elde etti. Ve şu anda önümüzde Poco'nun en yeni modellerinden bir tanesi olan Poco X beş Pro beş G modeli bulunuyor. Hadi ürünü kutusundan çıkartalım. Her zaman olduğu gibi kutuyla başlayacağım tabii. Kutumuz sarı siyah renkleriyle geliyor ki Poco markasına kesinlikle alışkın olduğumuz bir detay. Arka taraf genelde siyah oluyor, yazılarımız sarı oluyor. Arka kısımda bu şekilde görünüyor. Hemen jelatinlerimizle şu şekilde çıkartalım. Kutumuza direkt olarak erişelim. Evet, jelatini çıkardık. Herhangi bir etiket kısmı yok. Pembe bıçağımızı kullanmaya da gerek yok o zaman. Şöyle kenarda kalsın. Telefonu kutusunu yükseltiyorum. Ve telefonun Poco yazısı direkt karşımıza çıktı. Bunu hemen içerisine sizlerle birlikte bakalım. Telefon burada. Şu şekilde burayı açıyoruz. Evet, yırtmadan açsam şaşarım zaten. Burada bazı dokümanlarımız var. Kullanım kılavuzları, hızlı başlangıç kılavuzları. Şöyle kenara bırakıyoruz. Ve ardından karşımıza bir kılıf çıkıyor. Şeffaf kılıf. Poco veya Redmi tarafında ya da Xiaomi tarafında alışkın olduğumuz tarzda bir kılıf. Kılıfın hissiyatı, doygunluğu gayet iyi görünüyor. Telefon uygulamasını da sizlerle birlikte yaparız zaten. Bunları kenara aldıktan sonra da telefonu çıkarmak istiyorum. Ve telefon çıkartılınca da işte böyle görünüyor. Bir kenara koyalım. Kutu içeriğiyle devam edelim. Şu şekilde kutu içeriğine geldiğimizde bizler burada altmış yedi watt hızlı şarj destekli bir şarj adaptörü görüyoruz. Cep telefonumuzu bu adaptörle birlikte şarj edebileceğiz ve baktığımızda burada Xiaomi logosunu da görebiliyoruz. Haberiniz olsun. Ve devamında da şarj kablomuz bizleri karşılıyor. İçleri turuncuya boyanmış durumda. Hafif kırmızıya da benziyor. Bir tarafı U S B C, bir tarafı da U S B A olacak şekilde ve kutu içeriği de tamamen böyleydi. Şimdi hızlı bir şekilde masamı toplayıp geliyorum. Evet, masamı topladım. Elimde de Poco X beş Pro modeli duruyor. Hemen jelatinini çıkartalım. Şöyle tepe kamerama geldim. Ürünü öne çıkan özellikleri burada bizlerle paylaşılmış. Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G'yi mesela burada direkt olarak görebiliyoruz. Hemen şuradaki etiketimizi sökelim. Ve telefonumuz işte karşımızda. Evet, etiketi de söktüm. Telefon işte böyle görünüyor. Arka tarafta toplamda üç adet kameraya sahibiz. Burada ayrıyeten bir dikdörtgen alan oluşturulup Poco yazısı da içeriye konulmuş. Ya telefon gerçekten tasarımsal açıdan oldukça iyi görünüyor. Bize ulaşan rengi siyah ve simli bir siyah bu. Işığın düşme açılarına göre hafif hafif parlamaların olduğunu, simlerin parladığını görebiliyorsunuz. Cihazın farklı renkleri de var. Özellikle sarı rengi çok dikkat çekici görünüyor. Bilginiz olsun. Ve gelelim şimdi telefonu bir açalım. Şöyle basılı tutuyorum. Evet, Poco logosu geldi. Ben telefonu hızlı bir şekilde kurup geleyim. Evet, telefonu kurdum. Hemen sizlerle birlikte bu kılıfı da takalım. Şu şekilde geliyorum.
Telefona kılıfımı takıyorum. Evet. Kılıfı takınca telefon bu şekilde görünüyor. Yani şunu söyleyeyim, kılıfsız çok daha şık görünüyor. Eğer bu telefonu satın alsaydım kılıfsız kullanırdım diye düşünüyorum yüksek ihtimalle. Kılıfı çıkartırken bir şey de dikkatimi çekti. Bakın şurasında parlak bir yüzey kullanılmış ve parmak izi burası bırakabiliyor. Hafif e, terli parmaklarıma dokunduğumda bakın parmak izleri buraya çıkabildi. Bilginiz olsun ki aynı mevzu burada da geçerli. Burada da parmak izlerini görebilmek mümkün. Ve şimdi isterseniz ekranla hemen başlayalım. Ekranımız altı nokta altmış yedi inç büyüklüğünde, iki bin dört yüze bin sekiz yüz çözünürlüğünde. Ekranda AMOLED bir panel kullanılmış. Renklerimiz oldukça canlı görünüyor. AMOLED panelin en büyük avantajlarından bir tanesi zaten bu canlı renkleri kullanıcılara sunabiliyor olması. beş yüz nit seviyelerinde tipik bir parlaklığa ulaşabiliyor. Maksimum seviyelerde ise dokuz yüze ulaşabiliyor. Bu her zaman ulaşabildiği bir değer değil. Gerektiği durumlarda kendisi parlaklığını bu seviyelere getiriyor. dokuz yüz nit seviyelerine bu şekilde sizler ulaşabiliyorsunuz. Bu panel ek olacak şekilde yüz yirmi hertz ekran tazeleme hızını da destekliyor. Hemen ayarlara girip sizlerle birlikte bakalım. Buradan geliyoruz. Ekran kısmına tıklıyoruz. Aşağı indiğinde yenileme hızını görüyoruz. Bakın burada seçeneklerimiz var. Özelliğe gelip yenileme hızını yüz yirmi hertz yaptığınızda her zaman yüz yirmi hertz'de ekranı kullanıyorsunuz. Ancak varsayılan da kullandığınızda ekran tazeleme hızı gerektiği durumlarda yüz yirmi hertz'e geliyor ve pil tüketimi açısından daha iyi bir deneyim kullanıcılara sunulabiliyor. Benim tavsiyem de genel olarak bu modla birlikte kullanmanızdan yana olacak. Ve ekranımız oldukça iyi bir ekran. Çünkü bu ekranda on bit renk derinlik alanı bulunuyor. Bunu sizlere söyleyeyim. D C I P üç renk gamını destekliyoruz ve parlaklık yani piksel yoğunluğumuzda üç yüz doksan beş P P I, H D R on Plus ve Dolby Vision gibi özellikler de yine bu ekranın özellikleri arasında. Ya ekran gerçekten açılır açılmaz canlı, güzel olduğunu kullanıcılar hissettirebiliyor. Poco X beş Pro'nun ekranı bence kullanıcılara güzel deneyimler sunabilir. Özellikle AMOLED panele sahip olması nedeniyle siyahlar konusunda gerçekten iyi bir deneyim sunacak. Çünkü siyahlarda kendini kapatıyor ve gerçek siyahları sizler görebiliyorsunuz. E, on bit renklerimiz var. Bu da genel tüketimde ve özellikle Netflix'te içerik tüketirken kaliteyi, deneyimi arttırıyor. Ekran peki koruma tarafında kullanıcıda neler sunuyor? Bizler burada Gorilla Glass beşi görüyoruz. Yani segmenti itibariyle baktığımızda aslında oldukça yeterli bir koruma. Daha üst seviye görebilir miydik? Tabii görebilirdik ancak fiyatlandırma arttıkça, telefonların modeli arttıkça bizler burada daha yüksek korumalar görebiliyoruz. Cihazın fiyatını zaten açıklama kısmına yazdım. Belki başta da yazarım. Buradan bunu anlayabilmek daha kolay olacaktır. Bilginiz olsun diyorum. Ekranın biraz da ekran kasa oranına değinmek istiyorum. Bakın ekran genel olarak oldukça iyi görünüyor. Özellikle alt taraftaki kalınlıkla üst taraftaki kalınlık birbirine benzer ve tam ekran deneyimi kullanıcılar için daha iyi bir hale getirilmiş. Bu benim medya tüketimi yaparken, oyun oynarken hoşuma giden detaylardan bir tanesi. E, delikli çentikli ön kamera yapısı da tam ekran deneyimi tabii ki daha iyi hale getiriyor. Çünkü etrafında bir ekran bulunuyor. Ve bu kameraya dokunduğumuzda da bir şeyi anlayabiliyoruz.
Benim Xiaomi, Redmi, Poco telefonlarda çok sevdiğim bir şey. Ekran direkt olarak koruma ile geliyor. İlk bir şekilde telefon ekran koruyucu bulmakla uğraşmıyorsunuz. Özellikle bu cep telefonları piyasaya yeni çıktığı dönemlerde ekran koruyucu bulmakta insanlar zorlanabiliyor. Telefon zaten kutu içerisinden bu şekilde çıktığı için sizin ek bir şekilde para verip ekran koruyucu almanıza gerek kalmayacak. Bilginiz olsun. Xiaomi tarafında dediğim gibi ya da Redmi, Poco tarafında beğendiğim bir detay. Bu telefon modelinde bizler bunu görebildik. Ve şimdi gelelim cihazın sağ tarafıyla devam edelim. Sağ tarafa baktığımızda bizler burada iki farklı buton görüyoruz. Ses ve güç butonu. Güç butonumuz ek olacak şekilde parmak izi okuyucusu işlevine de sahip. Hemen sizlerle birlikte bir test edelim. Cihazı uyandıralım. Şifremizi girelim. Daha sonrasında ayarlara gelelim. Şuradan geliyoruz. Şifreler ve güvenlik diyoruz. Parmak izi okuma deseni çizdik ve parmağımızı tanıtıyoruz. Yani fena değil. Bence hızlı okuyor şu anlık. Hani okuma açısından söylüyorum. Telefonu nasıl uyandıracak? Bunu da beraber göreceğiz. Tabii farklı açılardan dokundurup burada Türkçenin bir kaybolduğunu da <laughs> anladık. Evet ve iptal, yüz verisine gerek yok. Evet, parmak izimizi ekledik. Şimdi sizlerle birlikte bir test edelim. Cihazın ekranı kapalı. Parmağımı dokunduruyorum. Cihaz uyanıyor. Cihazın ekranı kapalı. Parmağımı dokunduruyorum. Cihaz uyanıyor. Bence parmak izi okuyucusu sensörü oldukça iyi çalışıyor. Güzel okuma yapıyor. Hız konusunda kullanıcıları memnun edecektir diye düşünüyorum. Cihazın sol tarafına geldiğimizde ise herhangi bir buton görmüyoruz. Cihazın bu tarafı bomboş. Alt tarafa gelince ise sim kart yuvası, tip C ve hoparlör deliğini görüyoruz. Cihazın üst tarafına gelince de bizleri üç buçuk metrelik kulaklık ve yine bir hoparlör deliği karşılıyor. Şunu söylemek istiyorum. Bu fiyatlardaki bir cep telefonu, bu seviyedeki bir telefonu uzun zamandır üç buçuk metrelik kulaklık portunu görmüyordum. Görünce açıkçası şaşırdım. Çünkü genelde artık tip C üzerinden kullanıcılara kulaklık kullanılması, özellikle kablolu kullanılıyorsa dönüştürücüyle birlikte kullanılması tavsiye ediliyor. Hani markalar tarafından, benim tavsiyem değil. Çünkü üç buçuk metrelik kulaklık portu koymadıkları için genelde kullanıcılara dönüştürücü koyup bununla beraber kullanın diyor ki bazı markalar bu dönüştürücüleri de artık parayla satmaya başladı. Bu telefonda en azından direkt olarak telefon üç buçuk metrelik kulaklık portuyla birlikte geliyor. Ve hoparlör tarafını, stereo hoparlörü gördüğümüz için şunu söyleyebiliyoruz. Ses yüksekliği konusunda gerçekten güzel deneyimler sunabilir. Bu tabii bir ön inceleme, ilk izlenim videosu. Ürünü sizlerle birlikte ben de yeni kutusundan çıkarttım. Detaylı inceleme videosunu Donanım Haber'de paylaşacağım. Oradan gidip detaylı görüşlerime de yakından bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu video bir inceleme videosu değil, ilk karşılaşma, ilk izlenim videosu. Peki bu üründe kullanılan malzeme ne? Bize hangi malzemeyi görüyoruz? Cihazın hem arka tarafında hem çerçevelerinde bizler plastik malzemeyle karşılaşıyoruz. Segmente baktığımızda arkası cam olan telefonlarda gördük mü? Evet gördük, ancak Poco tarafı burada plastik bir malzeme kullanmayı tercih etmiş. Ve kameralara doğru yaklaştığımızda burada toplamda üç adet kamera görüyoruz. Kameralarımız dikdörtgen bir yapı içerisine konumlandırılmış. iki tane kameranın çıkıntısı biraz daha fazla. Bakalım bu hali bir masada sallama yapıyor mu? Şöyle geliyoruz.
Evet, masada sallama yapıyor. Kılıfla beraber kullandığınızda yüksek ihtimalle sallama yapmayacak ki az önce test ettiğimde sallama yapmamıştı. Boş kullandığınızda masada telefon sallama yapabiliyor. Kamera çıkıntısı nedeniyle. Ve son olarak da ağırlığa değinmek istiyorum. Cep telefonumuzun ağırlığı yüz seksen bir gram. Cihazın içerisindeki batarya kapasitesi beş bin miliamper. Hani ekran büyüklüğüyle birlikte baktığımızda yüz seksen bir gram bizim kabul edebileceğimiz bir değer. Benim düşüncem bu şekilde ağırlık tarafıyla alakalı. Ve sıra geldi işlemci hakkında konuşmaya. Cihazın kalbinde Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G beş G işlemcisi bulunuyor. Bu işlemci beş G destekli olmasıyla beraber ön plana çıkıyor ve G ibaresinden de gaming tarafta da güzel işler yapabildiğini anlayabiliyoruz. Segment itibariyle güzel bir konumda, daha iyi işlemciler de var. Burada bizler genel olarak fiyatlandırma olarak bakmamız gerekiyor. Bu fiyatlarda neler alabiliriz diye ona göre bir yorumlama yapmamız daha doğru olacaktır. E, G P U tarafına geldiğimizde ise bizler Adreno altı yüz kırk iki L ile karşılaşıyoruz. Oyun performans konusunda bence cihaz genel olarak kullanıcıları memnun edecektir. Bununla alakalı testleri dediğim gibi inceleme videosunda sizlerle paylaşıyor olacağım. Peki RAM ve depolama alanı tarafında Poco X beş Pro beş G modeli bizlere neler sunuyor? Şunu söyleyeyim, bu cihazın farklı versiyonları var. Giriş tarafta bizler altı yüz yirmi sekiz gigabaytlık seçeneğini görüyoruz. altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama. Ancak bize ulaşan telefon sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık depolama alanına sahip. Yani cihazın iki farklı versiyonu bulunuyor ve depolama tarafına değinmem gereken bir diğer detay ise U F S iki nokta iki desteğinin bu telefonda bulunuyor olması. Telefonlar için önemli bir şey, bilginiz olsun. RAM ile alakalı da ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Son zamanlarda biliyorsunuz cep telefonlarında RAM ekleme, yani daha doğrusu depolamadan olacak şekilde bir RAM arttırma seçeneği bulunuyor. RAM genişletme seçeneği. Bu cep telefonu da bu özelliği bizler kullanabiliyoruz. Ayarlara girdikten sonra RAM yazdığınızda tepe kamerayı göstereyim. Bakın burada sekiz gigabayt RAM artı yanında üç gigabayt görüyoruz. Bunu depolamadan alıyor. Performansı özellikle bazı konularda etkilediğini söyleyebilirim. Eğer bu telefonu satın alırsanız bu özelliği sizler aktif edebiliyorsunuz. Tasarımdan bahsettik, ekrandan bahsettik, işlemciden bahsettik. Sıra şimdi geldik kameralara yakından bakmaya. Cihazın arka tarafında toplamda dediğim gibi üç adet kamera bulunuyor. Arka ana kameramız yüz sekiz megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip, O I S desteği yok. Bu fiyatlarda farklı markalarda O I S destekli cep telefonlar görebilmiştik. Poco X beş Pro beş G modelinde bizler bu seferlik O I S'i görmüyoruz. Ve geldiğimizde ikinci kameramıza sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir geniş açı kamerası bizleri karşılıyor. Bu geniş açı kamerası yüz yirmi derecelik bir açıya sahip ve son kameramızda iki megapiksel çözünürlüğünde bir makro kamera. Cihazın ön tarafına geldiğimizde ise bizler on altı megapiksel çözünürlüğünde bir kamera görüyoruz. Bu kamera delikli çentikli yapı içerisine yerleştirilmiş. Ön kamerayla birlikte bizler bin seksen p altmış F P S videolar kayıt altına alabilirken cihazın arka tarafıyla birlikte dört K otuz F P S videolar kayıt altına alabiliyoruz. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Xiaomi, Redmi, Poco telefonlar genel olarak bizleri bin seksen p altmış F P S videolar karşılıyor ön kamera tarafında. Ben buradaki artık çözünürlüğün yükseltilmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada şunu söyleyeyim bu arada. Telefonun fiyatı, segmenti önemli değil. Xiaomi on iki aldığınızda bile o telefonun ön kamerası da bin seksen p altmış F P S videolar çekebiliyorsunuz. Neden böyle yapıyorlar açıkçası çok merak ediyorum. dört K çözünürlük artık bizim standartlarımızdan biri olmalı. Evet, segmente göre değişebilir ancak bu fiyatlarda dört K video çekebilen cep telefonlar biliyoruz ön kamerada. Neden bu telefonda yok diye açıkçası merak da ediyorum. İsterseniz bir kamera arayüzüne girelim. Şu şekilde kameraya tıklıyoruz. Uygulamayı kullanırken izin verdik. Bakın sıfır nokta altı x'imiz var. Geniş açı şöyle kullanılabiliyor. bir x ve iki x kullanılabiliyor ek olacak şekilde. H D R'ımız zaten otomatik olacak şekilde. Yapay zeka aktif ettiğimizde çektiğiniz nesneye göre daha güzel renkler verebiliyor. Burada ise farklı farklı seçeneklerimiz var. Güzelleşme filtreleri de buradan uygulanabiliyor. Video tarafına geliyoruz dediğim gibi. Bakın dört K otuz F P S'i burada kullanabiliyoruz. Ön kameraya gelince ise bin seksen p altmış F P S bizleri karşılıyor. Fotoğraftan sonra portre kısmına geldiğimizde ise şöyle arka kamerayı çevireyim. Diyafram değerini kontrol edebileceğimiz bir alan var. Gece bölümü üzerinden gece fotoğraf çektiğinizde daha aydınlık fotoğraflar kayıt altına alabiliyorsunuz. Daha fazlaya geldiğimizde ise yüz sekiz megapiksel modu bizleri karşılıyor. Her zaman söylüyorum, bu telefonlar genel olarak yüz sekiz megapiksel, altmış dört megapiksel, iki yüz megapiksel değerlerini artık görmeye başladık. Ancak sizler bu yüksek megapiksellerle fotoğraf çekmek istediğinizde bu modları aktif etmeniz gerekiyor. Çünkü genel olarak yüz sekiz megapikselin boyutu ya da diğer megapiksellerin boyutu büyük olduğu için cep telefonu daha fazla alan kaplayabiliyor. Üreticiler de genel olarak alanı daha verimli şekilde kullanmak için otomatik modda çektiğinde yüz sekiz megapikselle çekmiyor. Sizin gidip bu modu aktif etmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun, yeniden vurgulamış olayım. Ve geri döndüğümüzde bizler burada kısa video, ağır çekim gibi seçeneklerle de karşılaşabiliyoruz. Cihazın genel olarak kamera arayüzü bu şekilde. Ön kamera geldiğimde ise şunu söyleyeyim, ilk etapta oldukça detaylı görünüyor. Evet, sizler de biliyorsunuz stüdyo ışıkları olduğu için fotoğraflar daha iyi çıkabiliyor. Bunu dışarıda test edip bu video içerisinde de koyacağım. Bazı fotoğraf ve video örneklerini sizler de göreceksiniz. Ve cihazın genel olarak kamera özellikleri bu şekildeydi. Şimdi isterseniz çekmiş olduğumuz fotoğraf video örneklerini bir yakından bakalım.
Çekmiş olduğumuz fotoğraf ve video örneklerini gördüğünüz sıra geldi bataryaya daha yakından bakmaya. Cihazda beş bin miliamper büyüklüğünde batarya bulunuyor. Bu batarya kutudan çıkan altmış yedi wattlık şarj adaptörüyle birlikte şarj edebiliyor. Hızlı şarj desteğimiz bulunuyor. Şunu söylemek istiyorum. Xiaomi grubu altındaki ya da diğer telefonlarda da Xiaomi, Redmi, Poco tarafında da kutudan adaptörün çıkması çok büyük bir avantaj. İlk bir şekilde para verip bunu satın almamanız gerekiyor. Samsung gibi bir marka buna düştü. Cep telefonlarının yeni modellerinde adaptörü kutuya koymuyor ve cep telefonlarında evet yüksek hızlı şarj değerleri Redmi kadar, Xiaomi kadar, Poco kadar yüksek olmasa bile kullanıcının ilk bir şekilde para verip adaptör satın alması gerekiyor. Bence bu bir sorun. Her marka için bir sorun. Yani bir kullanıcı aldığı zaman bu telefona beraber yapabileceği bütün işlemler için bütün kutu içeriğinin kutudan çıkması gerekiyor. Bakın burada bizler adaptörümüzü gördük, şarj kablomuzu gördük, kılıfımızı gördük, ekran koruyucu zaten uygulanmıştı. Dolu dolu bir kutu içeriğimiz vardı. Neyi görmedik? Kulaklığı görmedik ki kulaklık artık kablosuz şekilde kullanılıyor. Bence görmememiz de bizler için bir problem olmamalı. Batarya kapasitesini yorumlayacak olursak da şunu söyleyebilirim. Artık standart haline geldi beş bin miliamper büyüklüğündeki bataryalar. Genel olarak da iyi ekran süreleri verebiliyor. Çünkü üreticiler artık bu batarya kapasitesiyle birlikte neler yapabileceklerini kavramış durumda. Tabii bununla alakalı testlerimi inceleme videosunda sizlerle paylaşacağım. Ve son olarak da yazılıma değinmek istiyorum. Cihazın içerisinde Android on iki işletim sistemi bulunuyor. Android on üç görmüyoruz. M I U I tarafında ise M I U I on dört bizleri karşılıyor. Haberiniz olsun. Cihazın yazılım tarafındaki özellikleri bu şekildeydi ve anlatacağım bütün detayları da sizlere anlatmış oldu. Bu videoda bizlere Poco X beş Pro beş G modeli eşlik etmiş oldu. Sizler bu cihazın fiyatı hakkında neler düşünüyorsunuz? Fiyatı dediğim gibi açıklamalar kısmına yazıyorum. Belki başta da yazmış olabilirim. Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu telefonu satın alır mıydınız? Çok fazlasıyla merak ediyorum diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.